Selamlar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bir video için daha bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Bu videonun konusu 18 Ocak'ta gerçekleşecek olan Oğlak Yeni Ayı. Hemen önden belirteyim. Hasta olduğum için sesim arada böyle gidebilir. Abuk sabuk sesler çıkabilir. Lütfen rica ediyorum. Telefonunuzun ses ayarlarıyla ya da bilgisayarınızın oynamayınız. Dedikten sonra şimdi konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar 4. evde bir yeni ay gerçekleşiyor. Oğlak yeni ayı 28 derecede, analitik derecede gerçekleşiyor. Ve Merkür Mars kavuşumlu olarak gerçekleşiyor. Yani bu esnada Mars Merkür 26 dereceyle, onlar da 4. evin içinde Oğlak'ta kavuşumda. Yani bir Oğlak stelyumumuz var gökte. Önce onunla başlayalım. Üstelik 4. evde. 4. ev yuvadır arkadaşlar, ülkedir, güvenli alandır, bizim kendi iç sınırlarımızdır. İçimizde korumak için ya da güç almak için çekildiğimiz yerdir. Şimdi bu evde böyle bir Oğlak stelyumu bir de yeni ay demek, bizim gelecekte bir yerlerde elde etmeyi umduğumuz bir takım fırsatlar için ya da gelecekte bir yerde olmasından çekindiğimiz bir takım riskler yüzünden, bir takım tehlikeler yüzünden hemen şimdi bugünden itibaren kendi içimizde bir tip organize olma, bir sertleşme, bir kaynaklarımızı ana alana toplama, kaynaklar maddi, manevi, insan, her şey olabilir. Bir iç düzen oturtmaya başlama, gelecekte olabilecek şeyler için bugünden disipline girme, bugünden ciddileşme, bugünden bir takım önlemler alma ve daha bugünden bir rahatlama, bir salmışlık halini kırma yönünde kararlar alabileceğimizi gösteriyor. Bunun en güzel toplumsal örneği ne olur? Mesela bugünlerde dünyada pakların ne kadar netleştiğine şahitlik edebiliriz. Gruplaşmalar çok netleşebilir. Şu an bu konuyla ilgili fiili bir hareket olmasa bile yakın zamanda bazı ülkelerde seferberlik çıkabileceğine dair açıklamalar yapılabilir. Yani mesela savaş yakınlarda bir yerlerde duygusu fazlasıyla verilebilir. Bundan dolayı da mesela her birimiz kendi hayatımızda şu an ben ne yapıyorum, nelere para harcıyorum, kaynaklarımı nereye kullanıyorum'a ciddi ciddi dönüp bakmak zorunda kalabiliriz.
Yani hakikaten 3 gün sonra savaş çıkacaksa, savaş çıkacak demiyorum bu arada. Şu an gayet gidişat öyle gidiyor yani. Dedirtecek bize durumlar gerçekleşebilir. Hani eğer biz bu tarafa doğru gidiyorsak benim bu gelecekle hayallerim ya da şu an yaptığım şeyler, benim şu an kaynak harcama biçimlerim, yaşama biçimim o geleceği kotaracak, o geleceğin üstesinden gelecek güçte mi, değil mi? Ben ne yapıyorum hayatımla dedirtebilir bu yeni ay bize. Aynı zamanda bireysel hayatımızda da tabii ki bu tip durumlar olabilir. Herhangi bir konudan dolayı, herhangi bir karşımıza olası çıkacak fırsat ya da gelecekteki bir riski bertaraf etmek için bugünden artık harekete geçmemiz gerektiğinin, bugünden bir takım sert önlemler hayatımızda almamız gerektiğinin farkına varabiliriz. Şimdi bu yeni ayın biraz temelde konusu bu. İyi tarafı şu, biraz sert bir yeni ay aslında. Ama iyi tarafı şu, güzel açılar alıyor. Yani Uranüs'ten, Neptün'den, Satürn'den üçgen ve sekstil alıyor. O Neptün'le Satürn'de haritanın 7. evindeler şu an ve 5. 7. evini yönetiyorlar. Bu güzel. Bu demektir ki aslında bir biçimde bizim ben gelecekteki şu riski bertaraf etmek istiyorum bugünden ya da ben gelecekteki şu fırsatı yakalamak istiyorum bugünden diyerek alacağımız bir takım kararlarda bir, bizim önümüzde engel olabilecek bir takım ilişkilerin de bugünlerden dağılmaya, hayatımızdan gitmeye ve önümüzü açmaya başlaması mümkün. Ya da o zamanın iyi ortakları olacak insanlarla adımları bugünlerden atmak mümkün. Yani örnek veriyorum. Mesela diyelim ki ben bireysel olarak benim kendi çalışma alanımın gelecekte çok daha yer bulmayacağını öngörmüş olayım bugünlerden. Böyle bir şeyi öngörmemi gerektirecek bir şey olsun ve diyeyim ki ben o zaman 5 sene sonra, 10 sene sonra, 2 sene sonra, 3 sene sonra şu işi yapar olayım. Bana bu iş daha iyi fayda getirir. Bu demektir ki bugünden bu işi yapmama engel olabilecek insanların hayatımdan çıktığı bir evre. Ama aynı zamanda o gün o işi yapacakken yanımda çok bana destek olabilecek insanların da hayatıma girdiği bir evre. Dolayısıyla ortaklar, ortak olabilecek işler, güçler, fırsatlar, insanlar bu konuda harita destekleniyor diyebiliriz. Sadece özellikle bu ortaklar, fırsatlar, partnerler her neyse o Venüs-Plüto kavuşumuyla biraz kıra döke şu an hayatımıza giriş çıkış yapabilirler. Biz insanların hayatına biraz kıra döke giriş çıkış yapabiliriz. O fırsatlar, o insanlar biraz bizim ay ben hiç böyle bir şey beklemiyordum yalnız dediğimiz türde olabilirler. Biz insanların hayatında ben böyle bir şey beklemiyordum türde bir fırsat olarak bir nevi gözükebiliriz.
Tüm bu değişim, bir anda olan olaylar, işte bir takım kararların verilmesi ve henüz belirlenmemiş ya da henüz tamamen kendini ortaya çıkarmamış şeylere karşı onlara yönelik, onlar için karar vermek hissi, karar vermek gerekliliği hissi veya bu konuda olan gelişmeler bizi biraz sürecin kontrolünü kaybediyormuşuz gibi noktalardan tetikleyebilir, tedirgin edebilir, strese sokabilir. Biraz şöyle söyleyeyim. Pardon, söyleyemedim. Durdurup hapşurmak zorunda kaldım. Biraz şöyle söyleyeyim. Bu haritanın yükseleni 25 derece ikizler. Ve yükseleni de 25 derece başak. Yani bu haritanın dört köşesi değişkenleri oturuyor. Biraz hayatta zannettiğimiz kadar sağlam taşlar üzerinde artık yürümediğimize, hakikaten işlerin oraya da buraya da şuraya da gidebilmeye hiç olmadığı kadar açık olduğunu, bizim hiç olmadığı kadar net göreceğimiz bir süreçten geçiyoruz. Bu ister global meselelerle ilgili olsun, ister bireysel hayatlarımızla ilgili olsun. Bu biraz şey gibi, hani Suriye olayları karışmadan önce kimdi ya biri, hatırlamıyorum kim, çıkıp şey diyordu ya, Suriye işte oturmuş bir ülke, orada bir şey çıkmaz, ben bir şey olduğuna inanmıyorum ama sonra bir biçimde ülkeyi işgal ettiler. Onun gibi yani biraz böyle yok ya olaya oraya gelmez artık ya, hayır canım olmaz öyle şeylerde dediğimiz bir takım şeylerin olabileceğini, gayet işlerin öyle noktalara gidebileceğini görebiliriz. Bu da bizi şöyle bir noktaya çekiyor. O zaman önlemini al. Hayat şu an çok oynak noktalarda gidiyorsa, hayat şu an bu kadar belirsizliğe gidiyorsa fırsat olarak da, bu arada illa sadece negatif riskler anlamında değil, fırsat olarak da. Çünkü krizler aynı zamanda fırsattır. Eğer kriz varsa otorite sistem yoktur. Otorite sistem yoksa daha öncesinde hiç müsaade edilmeyen, olmamış, olmayabilecek insanların, liderlerin, halk kahramanlarının, iş başarısı gösterecek insanların da çıkması olasıdır. Kendi bireysel hayatlarımız için de bu geçerli. Dolayısıyla ya fırsatı yakalayacaksam ya da riskten kaçınacaksam, o zaman benim bugün şimdiden çalışmaya başlamam gerekir. Benim bugün şimdiden bir takım şeylerin düzenini değiştirmem gerekir. Benim bugün şimdiden disipline girmem gerekir. Bununla ilgili çok büyük bir şeyler yapmamız gerekiyormuş gibi durmuyor. Kuzey Ay düğüm 6. evde, Güney Ay düğüm 12. 11. Pardon 12. evde. Kuzey Ay düğüm balıkta 6. evde. Yani sadece sanki şey diyor, gündelik hayatın içinde ne yapman gerekiyorsa kendini ona teslim ederek yap. Yani ne bileyim, sen şimdi diyorsan ki ya bu olaylar böyle bir noktaya geldi. Bunun hani en iyisi mesela benim diyelim ki birkaç sene içerisinde artık yurt dışına gitmem.
O zaman her gün otur işte yurt dışına nereye gideceksen onun dilini çalış. Çok çalış değil, kendini parçala değil, büyük planlar yap değil ama otur her gün çalış. Ya da benim artık iş değiştirmem lazım. Tamam, her gün ne yapman gerekiyorsa bunun için otur yap. Yani ne yapman gerekiyorsa gündelik hayatın içinde 6. ev. Bunun için düzenin içerisinde hareket et artık yavaş yavaş. Bu yönde hareket et. Az olsun çok olsun fark etmez. Bir adanmışlıkla hareket et. 12. ev Başak Güney Ay düğümü. Kafanın içinde kaybolma. Ay ne olacak da öyle mi yapacağım böyle mi yapacağım? Kafanın içinde her şeyi çözmeye çalışma. Sadece bugünden ufak ufak yapmaya başla. Yani tam anlamıyla bir şey haritası. Çok böyle basit bir örneğe çekmek gerekirse. Yazın güzel gözükmek istiyorsan diyete başlamak ve spora başlamak için tam zamanı şu an. Eğer yazın böyle bir niyetin varsa o gün bugün. Bugünden sana çok büyük harika diyetler yap. Efsane spor yap denmiyor ama biraz olsun bugünden başlamak ve onu bugünden alışkanlık haline getirmek durumundasın. O zaman yaza istediğin vücutla girersin ama şu an sadece kafanda bunu evirir çevirir düşünür bu konuda hiçbir şekilde harekete geçmezsen yaz geldiğinde bir takım sonuçlarla yüzleşmek durumunda kalacaksın ve bu hiç olmadığı kadar net şu an. Hani biraz böyle bir hava var astrolojik olarak. Şimdi çok hızlıca, çok hızlıca burçlara göresine gelirsek. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar için bu yeni ay birinci evde gerçekleşiyor olacak. Dolayısıyla oğlan kendini toparlaması lazım. Toparlaması gereken yuva bildiği şu an kendisi. Ben kendimi değiştirmek zorundayım. Ben eğer bir takım fırsatlar, özellikle bir takım ortaklıklar, fırsatlar, hayattan bir takım şeyler almak istiyorsam önümüzdeki birkaç ay sonrasında, birkaç sene sonrasında şu an olduğum gibi olamam. Kendi kimliğimi, kendimi toparlamam lazım diyecekler. Kovalar ve yükselen kovalar için 12. evde gerçekleşiyor olacak bu yeni ay. Dolayısıyla kovalar için bu kafaların için toparlamak. Artık daha fazla geçmişe ağlayamayız. Artık daha fazla anılarda kaybolamayız. Artık daha fazla hani kafamızın içine çekilemeyiz. Kendimizi hayata getirip kendimize çeki düzen vermenin tam ne olduysa oldu, ne bittiyse bitti, öyleydi böyleydi onları geride bırak, şu an şimdiki zamanına gel, şu anına gel deme zamanı. Yükselen balıklar ve balıklar için bu yeni ay 11. evde gerçekleşiyor. Onlar için artık bir fırsat, bir risk, her neyse bir seçim yapma zamanı. Ya hayat da çok belirsiz, her şey de oraya buraya gidiyor, ben de ne yapacağımı bilmiyorum ki deyip savrulmayı bırakıp tamam bir sürü fırsat, bir sürü risk olabilir, bir tanesini seç işte. Bir yolu seç artık hayatta yani. O da olabilir, bu da olabilir, onun geleceği de ne belli değil, böyle olursa ne olur bilmiyorum ki demek yerine bir tanesini seç ve daha fazla savrulma. Hiç değilse geleceğe bir tanesini büyütmüş ol, bir tanesine yatırım yapmış ol. Hani bir şey yapmış olmak hiçbir şey yapmamış olmaktan, bir şeyi seçmiş olmak hiçbir şey seçmemiş olmaktan iyidir. Vari bir tema balıklar için çalışıyor olacak.
Koçlar ve yükselen koçlar için haritanın 10. evinde gerçekleşiyor olacak bu yeni ay. Koçların kendi sorumlulukları, otoriteleri, kendi yükümlülük alanları ile ilgili oturup düşünmeleri gereken ve bunu tekrar sağlamlaştırmaları gereken bir zaman. Koçlar için biraz şey olabilir. Ben kendi gücüme, kendi otoriteme, kendi mahiyetime, kendi krallığıma güvenemezsem, onu ben koruyamazsam ileride bir takım nasıl desem, yani ileride bir takım problemler yaşayacağım. Ne gibi? Ben mesela şu an işimin sorumluluğunu ciddiyetle almazsam, ben onu hani orta yere bırakırsam insanlar bunu dalga geçecek ya da lakayt bir şey olarak görmeye başlayacaklar. Ya da ben kendi sorumluluğumu, kendi otoritemi, kendi title'larımı ne olursa olsun dalga malzemesine çevirirsem 3 gün sonra kimse onlara saygı duymayacak. Bu sefer insanlarla, özellikle altımda çalışan varsa, yönettiğim insanlar varsa onlarla problem yaşamaya başlayacağım. Dolayısıyla benim kendi alanım, kendim korumayı bu anlamda, kendi yetki alanımı korumayı öğrenmem lazım. Şimdiden diyecekleri bir zaman. Bir de koçlar için şey olabilir. İleride bir tip emeklilik ya da bir tip bir şeyi kapatma, bir tip mesela diyelim ki ev alma, emekli olma, yatırım yapma gibi böyle bir şey için şimdiden çok çalışma kararı da alabilirler. Yani ben şimdi çok çalışayım, o üst merci işi de kabul edeyim mesela, hani terfiyi kabul edeyim, daha fazla sorumluluğu kabul edeyim ya da birkaç iş birden yapayım ki 3-5 sene sonra kendimi şöyle bir güvenli limana atabileyim diyecekleri durumlarla ilgili de kararlar alabilirler gibi gözüküyor. Yükselen boğalar ve boğalar için 9. evde gerçekleşiyor onlar için bu yeni ay. Onların da bir biçimde gelecek planlarını artık daha net bir biçimde ortaya koymaları, özellikle taşınma ile ilgili, yurt dışına gitme ile ilgili planları varsa, akademiyle eğitim almakla ilgili bir planları varsa bunlarla ilgili adımları artık atmaya başlamaları gerektiğini düşünecekler. Yani benim ileride varmak istediğim noktalarla ilgili olarak ben bugünden artık bir sene sonra, 2 sene sonra nereye doğru gidiyor olacağım? Benim artık buna karar vermem lazım deyip bu konularla ilgili toparlamalara başlayabilirler. Akademik bir kariyere başlayabilirler keza. Yurt dışı meseleleri de gene boğalar için gündem olabilir. İkizler ve yükselen ikizler için bu yeni ay onların 8. evinde gerçekleşiyor. İkizler için biraz bugün neye, kime, ne için borçlanacağına, hangi strese ne için katlanacağına karar verme zamanı. Yani ileride onun için verimli, iyi bir şeye, iyi bir ortaklığa, iyi bir yatırıma dönüşebilecek şeyler için, mesela iş kurmak gibi bir şeyse bu, Evet, bugünden belki kredi çekmek, bu kredi için eşek gibi çalışıp ödemek ya da bir takım onun güvenli alanın, konfor alanının dışında kalan durumlarla yüzleşmek, böyle şeyleri kaldırmaya çalışmak ve bunların getireceği stresi yüklenmek okey. Ama bunu ne için yapıyorum sorusu önemli. Yükselen ikizler ve ikizler için, yani bomboş şeyler için gereksiz şu an kaynak harcıyor muyum ben? Yoksa gerçekten doğru bir takım seçimler yaptım da bunlara alışma ya da bunları oturtabilmek için ya da bu işleri kurabilmek için harcadığım para da doğrudur. Ben şu an zaten bu kaynağı tüketmek durumundayım mı diyor. Biraz ikizler için bunu seçme zamanı. Tabii gene aynı şekilde geleceğe dönük olarak verilen kararlar bunlar. Yani bugün belki ikizlere hemen bu işler diyelim ki para getirmeyecek ya da bu konfor alanı dışındaki şeyler hemen bir şey katıyor olmayacak belki ama ileride katabilmesi için ikizlerin bugün ödeyeceği bedeller varmış gibi duruyor. İkizler biraz bunları karar vermeye odaklanacak gibi duruyor. Yengeçler, yükselen yengeçler için onların 7. evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Dolayısıyla yengeçlerin ortaklarına, ortaklıklarına iyi bakmaları gerekiyor. Yani ben bu ortakla daha nereye kadar giderim? Ben bu ilişkiyle, bu ilişki romantik olmak zorunda değil illa. Romantik, aileyle ilişki, iş ilişkileri, bir şehirle olan ilişki, bir işle olan ilişki. Ben buradan daha ileri nasıl, nereye giderim? Daha ileride bu yer bana ne getirir? Ya da bu ilişki bana ne getirir? Bir şey getirir mi, getirmez mi? Getirmiyorsa ne yapmak lazım artık bu konularla ilgili deyip belli hani gelecek vadeden ilişkileriyle, insanlarla olan ilişkileri, şehirlerle, ülkelerle, işiyle olan ilişkisi, onları güçlendirmek. Yok bundan hiçbir halt olmaz, bunu da artık geleceğe taşımaya gerek yok denilen ilişkilerle de bağını zayıflatmak durumunda olduğunu hissedecek, bu baskıyı hissedecek ve bu yönde karar verecek gibi gözüküyor. Aslan ve yükselen aslanlar için 6. evde gerçekleşiyor bu yeni ay. Dolayısıyla aslanların öncelikle mesela sağlık konuları aslanlar için gündem olabilir. Yani aslanlar biraz şey diyebilirler. Ben ileride bu sorunla uğraşmak istemiyorsam ya da bu meselenin işte ne bileyim ileride mide problemleri, bağırsak problemleri yaşamak istemiyorsam artık ben ne yediğime ne içtiğime bugünden çeki düzen vermek zorundayım. İleride hastalık problem yaşamak istemiyorsam ben bugünden spora başlamak zorundayım. Artık bunun önlemini almak zorundayım. Gelecek için hazır olmak durumundayım diyecekleri. Özellikle de böyle ufak tefek yaşadıkları bir takım sorunlar varsa, hani büyük sağlık sorunu değilse bile, hani ileride büyük sağlık sorununa hiç önlem alınmadığı takdirde dönüşebilecek sıkıntıları varsa mesela bunlarla ilgili karar almak, harekete geçmek zamanı olacak onlar için. Aynı zamanda bir iş kurmak, yeni bir işe başlamak, yeni bir düzen kurmak gene gelecek için bunlarla ilgili de artık harekete geçip bir disiplin, bir gündelik hayat disiplini ve düzeni oturtmak yönünde karar alacaklar. Bu yönde bir baskı hissedecekler gibi gözüküyor.
Yükselen başaklar ve başaklar için 5. evde gerçekleşiyor olacak bu yeni ay. Başaklar için biraz ne istediğine, gerçekten neyi sevdiğine, ne yapacağına, ne yönde gideceğine ve neye cesaret edeceğine karar verme zamanı. Yani biraz Başaklar şey diyeceklermiş gibi. Yani Başak normalde bir şeyi akıllıca analiz etmeye daha fazla inanır, cesaret etmektense. Ama analiz de her zaman işinize yaramaz. Bir yerden sonra cesaret de gerekir. Çünkü her şeyin ilerisi görülmez. Biraz Başaklar için gelecek ne kadar karmaşıkmış gibi gözükürse gözüksün, ben şunu halletmenin, şunu yapmanın, hayatımı şu noktaya getirmenin bir yolunu en azından bu konuda bulacağım dedikleri ya da diyecekleri şeyleri seçip bu konuda cesaret, inanç ve motivasyon göstermeleri gerektiğinin artık daha fazla ya bakarız ya, bilemiyorum ya diyemeyeceklerinin bir takım konularla ilgili kanıtı olacak bir takım deneyimler yaşayabilirler ve bu yönde bir baskı hissedebilirler. Teraziler ve yükselen teraziler için bu yeni ay 4. evde gerçekleşiyor olacak. Terazilerin bugünden gene gelecek için bir takım düzenler kurma zamanı. Mesela ev alım satım gibi bir şey düşünülüyorsa bununla ilgili bugünden yatırım yapmak, para biriktirmek, karar vermek, belki kredi çekmek. Belki gelecekte değerlenebilecek bir yerde diyelim ki ev alımı, arazi alımı yapmak için bu zamanlar iyi zamanlar, biraz bu konular üzerine kafa yoracak. Mesela bu ev satın alma ya da yer sahibi olmayla biraz alakalı bir durum bu bir. İki, aile düzenleri, aile yapıları, ailelerini ya da ev yapılarını nerede kuracaklar? Yani teraziler için de biraz böyle taşınma düşünecekleri. Üssümü nereye kurayım? Terazi için biraz mevzu bu olacak. Ben kendi en güvenli üssümü, hani her şey oldu, her şey ters gitti, şöyle oldu, böyle oldu, ne olursa olsun işte ben kafamı şu eve sokarım ya da şu mahalleye sokarım ya da şu araziye sokarım ya da bu insanların arasına sokarım diyeceği ana merkezine terazi bunun üzerine düşünüyor ve bunu çıkarmaya, bunu bulmaya çalışıyor ve bunun için bugünden çalışmaya başlama kararı alıyor olacak gibi gözüküyor. Akrepler ve yükselen akrepler için 3. evde gerçekleşen bir yeni ay. Akrepler biraz böyle kafayı toparlama noktasına gelecekler. Yani dağılan zihnimi toparlayayım. Bu bir en önemlisi. Yani ben artık kafamın içinde bir kalıp tutayım, bir sertleşeyim. Yani bir takım konularla ilgili artık tamam ben bu konuda bunu düşünüyorum, bu budur, bu şudur, bu da böyledir, tamam abi kapat diyecek bir noktaya geleyim. Bir takım konularla ilgili kararsız olmaya devam etmeyeyim diyecekleri bir zaman. Aynı zamanda çevrelerini seçecekleri ve çevrelerine yatırım yapacakları da bir zaman. Yani gene gelecek için kime gerçekten yatırım yapılır, hangi insanla arkadaşlığa, dostluğa yatırım yapılır, hangisine de hiç gerek yok bir şeyler vermeye. Biraz oturup bunu düşünecekleri ve bu yönde karar alacakları bir dönem. Son olarak yükselen yaylar ve yaylar için ikinci evde gerçekleşen bir yeni ay olacak gibi duruyor.
Yaylar için de biraz paramı nereye harcasam meselesi gündeme gelecek. Yani hem paramı nereye yatırsam hem nereye harcasam hem de değerlerimi nerede biriktirsem. Yani herhangi bir maddi manevi fark etmez yatırımımı hangi küpün içinde, hangi doğru bankanın içinde biriktirsem de gelecekte de bir sıkıntı anında benim yanımda olsa, mesela değer ve ilgimi, alakamı hangi insanın içinde biriktirsem, bu insana değer, bu insan vefalı diyebilsem. Paramı nasıl bir yatırım harcasam da gelecekte yanımda olsa. Dikkatimi, emeğimi nasıl bir işe, nasıl bir ortama versem de gelecekte bir sıkıntı anında benim yanımda olsa diyecekleri ve bu yönde tercih yapıp bu yönde hani yatırımımı, zamanımı, dikkatimi, emeğimi nereye vermeliyim sorusunu soracaklar ve bu yönde düşünmeye başlayacakları, gerekirse bir takım yatırım kararları alacakları bir dönem olacakmış gibi gözüküyor. Evet, tüm yorumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.